Şu anda Ali Osman Atakul'un Atakul Diş Sağlık Polikliniği'nin önündeyiz. Hemen bir kurşunlama olayı gördüğümüz gibi gerçekleşmiş. Tabii kimler tarafından yapıldığı, neden yapıldığı ayrı bir soru. Büyük bir ihtimal inceleme başlatılmıştır diye düşünüyoruz. İnşallah şehrimizde böylesi olaylar bir daha yaşanmasın diyoruz. Atakul Diş Polikliniğinde Ali Osman Atakul abimizle birlikteyiz. Ali Osman abim, geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Üzücü bir olay duyduk. Gerçekten camlara da baktık ama böyle 8-9 tane bir kurşun böyle bayağı bir geçmiş. Abi geçmiş olsun diyelim. Olayın tabii ki aslı inceleniyordur ama düşüncelerinizi alabilir miyiz abi?
Ya tabii bu hiç beklemediğimiz, yani Çankırı ortamında değil bize hiç kimseye yakıştıramayacağımız bir durum, vahim bir durum söz konusu oldu. Hala olayın yani şoku içerisindeyiz. Yani böyle bir şeyle anılmak bile bizim için üzücü ki anladığım kadarıyla planlı, programlı, böyle maksatlı bir hadise. Yani çok böyle basit bir şekilde geçiştirilemeyecek bir durum söz konusu. Tabii emniyet güçlerimiz olayın ilk anından itibaren son derece özverili bir şekilde olayın aydınlatılması için bütün gerekli girişimlerde bulunup nitekim çok kısa bir süre içerisinde olayın faili olduğu kesine yakın şekilde değerlendirilebilecek şahsa ulaştılar. Ben o noktada yani şu an bu hukukun işi, yani biz işimizi tamamen hani kanun huzurunda ve kanun yoluyla halletme yolunda hani düşüncemiz olduğu için yani
Emniyet güçlerimiz görevinin başında, soruşturma devam ediyor.
Güveniyoruz. Yani kim yaptıysa, kim yaptırdıysa tabii şikayetimizi orada beyan ettik. Yani böyle bir şey değil biz. Yani hiç kimse adına yaşanmaması için.
Yaşanmasın yani inşallah temennimiz o.
Diyoruz.
Ya Çankırı gibi bir yerde böyle bir olayın yaşanması gerçekten üzücü bir tablo.
Tabii. Yani çok anlamsız. Yani bizim kimseyle o anlamda bir derdimiz olmaz. İşimizin gücümüzün başındayız. Ama
Yani şehrin ortasında bir iş yeri.
Tabii.
Akşamın 9.30-10'u gibi herhalde.
Evet.
Yani bakın 8 tane kurşun sıkılmış.
Ama işte küçük yer, küçük şehir. Yani insana başarılı olmanın bedelini ödetiyorlar.
Abi geçmiş olsun diyelim. İnşallah tekrar yaşanmaz. Gerçekten de ülkenin en büyük ihtiyacı adaletin ve hukukun işlemesi, cezalar susuz kalmasın.
Çok şükür emniyet güçlerimiz, adalet mekanizmamız yani bu konuda gerekli duyarlılığı göstereceklerdir, gösteriyorlar. Ondan şüphemiz yok. Yani devletimizin bu konuda her anlamda olayın yani aydınlatılması noktasında arkasında
Tekrar geçmiş olsun. Sağ olun abi. İyi günler. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.